Selamlar gibi abi. Ne almak en aldım. Böyle tek eni yapacağız. Böyle R'yi koyacağım. Herkes tek yiyecek. Full burst eni oynayacağız. Karşımızda Ahri var. Ben kafasını kötü mü? Minyon atalım abi. Minyonlar atalım. Şimdi minyonlara Q atmanın mantığı ne biliyor musunuz? Lane'ı itersek erken 2 olur. Erken 2 olursa da adamla takasa girebiliriz. Yaklaşıyor mu? Yaklaşmıyor ki. Şu Annie'nin Q'su hızlı gitse bence değil mi? Daha iyi olmaz mı sizce? Q'su çok yavaş gidiyor çarın abi. İyi vurdum ha. Güzel vurduk. İşte 2 olsak şu minyon ölse şu hareket yaptığımızda daha iyi olabilirmiş. Bence E açalım. Ya item onun için takasa girmek istiyorum hala adamla. Bunlar salarsa tabi takasa gireceğiz. Ya bugün salar minyon kardeşlerimiz. Adam var ya o kadar safe ki minyona falan dokunmuyor bile hit yemek için. Abi o kadar safe fazla ya. Minyonlar vurmasa minyonlar vurunca kötü oluyor. Minyon vurması iyiydi. Baksana minyonlar hala arkamlar. Gel abi gel. Base'e kadar gel minyon. Minyon alamadık. Az başta minyon alamadım. Keser miyim sizce? Cheap shot'ta denesem mi ya? Biraz mana dolduralım. Adam full AP oldu. Charm bekliyor. Denesem mi ya? 4 level mi beklesem ya da? Adam bizden önce 4 olacak gibi. Yani yemedi. Daha iki atabilsem yerdi. Çok az vurduk ya. Aha bok yedik. Yanlış vurduk. E'ye basıp dokunsam ölüyor herif. Hadi az yaklaş lan. Çok safe ya. Taşı da var. Yok mu gankmek bir şey ya? Taş da dedim alırız ama yemedi abi. Haydi ölsem mi? Ölme. Ölme, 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 ölme lan ölme. Cana bak. Tamam güzel. Yapış lazım. Yapış lazım. Push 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 push. Push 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 push. Adam ölüyor ya.
RMG geldi arkadaşlar. Dikkat edin. E atarsam yani adam baitlerken bait olduk. Öleceğim bugün ya. Öldü ama. Öldü ama zor öldü. Ah ulan. Bait derken bait olduk abi. Ya oğlum çok garip ya server. Adam bir kere öldü ağlıyor. Oğlum nasıl bir hayat yaşıyor lan bu insanlar? Enteresan değil mi sizce de? Bu kadar yani demoralize olamaz bir kere ağlamak nedir ya? Çok şımarıklar abi. 100 kilo alması falan lazım oyun başı ki mutlu olsun. Onlar karşı mecbur da adama vuramayız ya. Adamı deneyelim. Bu arada Eni Ahri'ye karşı bayağı iyi oluyor. Niye derseniz charm atamıyor. Ayıya geliyor ya. O zaman vuramıyor size. Yedi ama çocuk da hasar yedi ya. Neyse bir vuralım. Ben bir şey yapamam. Wave onda ya. Wave önemli arkadaşlar. Wave adam alınca böyle rahat oynuyor. Wave biz almamız lazımdı ama. Güzel. Sadece jungle yapıyor adam. Harbi yapıyor. Ona bak. Şuna vurmadı. Araya gelip orada şey yaptı ya. Poppy geliyor. Ne istiyor Poppy acaba? Anladım abi. Kafalar güzel ya. Ne yapacaksın? Kafalar güzel ya. Sante geliyor. Büyük kaçırdık abi. Sante geliyor da şu wave'i de kesmem lazım ya adamı. Bunu kesmem lazım. Buna atarsa aa! O herif hep böyle bir skill'lik şeyle kesiyor lan beni. Çok şanslı değil mi? Stun atsam ölmüyorum ha. Yok mu farm alacak? Yok galiba. Bot alalım. Çok unlucky. Çok unlucky arkadaşlar. Aşırı unlucky ya. Adama bassam stun'ı çıkıp gidiyorum. Flash'ta yok. Aa. Poppy kuduruk ya. O da ölecek ki. Topa farm'a koşayım en iyisi. Oh güzel. Sen mid'e geç bence ilerle kanka. Sen mid'e geç, o adam fena fed olmuş. Bunu keserim ben.
Tamam, güzel. Tertemiz para girdi abi. Sen git midde oyna kanka. Ben oynarım buna karşı. Ay yatar oynarız, ne yapalım. Lan milyon ona vurma, şuna vur lan. Milyonların var ya, arena vurma şeklini bir ayarlasa Rito düzgünce. Kulenin içine girmemesi lazım. Mesela yani şöyle düşün. Minyonsun sen, kulenin range'e girip niye ölüyorsun mesela? En son girmen gerekiyor. Dümdüz koşuyor. Oyuncu girmiyor. Minyon da girmemesi lazım mantıken, değil mi? Düşünsenize, mantık kurun bir. Ha, dive atak ya. Bölüşek dive atak bulalım. Fena dive bu. Atlayacağım ya. R lazım ama önce. Şöyle yakalarsak dive'larız ya. Atması lazım, ölecek yoksa. Çok bekledi. Neyse, çok bekledi ya. Öldük mü, ne diyorsunuz? Şöyle zorlasam kenar ölür mü acaba? Adamda lifesteal var. Neyse, zorlamıyorum. Yok, yemiyor. Yemiyor. Kral sen ne istiyorsun ya benden? Gelsene şöyle bir. Birisi var değil mi? Birisi var ya adamın. Hadi ne gitti ya. Hadi ne gitti ya. Poppy boş geldi ama neyse. XP bölecek şimdi. Yak oğlum ayı oraya. Yak oğlum ayı oraya. Plate alalım beraber Poppy'yle gidelim base'e. Güzel. Biraz kötü dive oldu ya. Şöyle vurup çıkmamız gerekiyordu ultim gelene kadar. Devam etmek iyi olmadı orada. Vuruyor çıkacaktık. Öyle yapacaktık. Ulti gelince devam edecektik. Meca'yı alacağım. Popüler yeri gankliyor galiba Tito oldu. Ez ne yapıyor? Ez rahat. Farm atıyor. Zaten 2'ye 1 lane'de bu adamı dive'lamıyorsalar abi bunun ikisi de salaktır. O kadar diyorum size. 2'ye 1 lane'de bir AD carry dive yemiyorsa, support AD carry dalmıyorsa abi ikisi bir, yani bu adamların oyun silmesi lazım yani. Çok basit matematik bu ya. Dümdüz girip keseceksin adam yani. Çok aşırı basit bir matematik. 2'ye 1'sin. Vuralım şuna. Geliyorum kardeşim. Bu adam ultisi Ghost. Ha, Ghost basarsa kesiyor bizi ulti açıp. Net ölürüz öyle diyeyim mesela. Ulti açıp Ghost'a kesiyor. O zaman ama kule alt kalalım. Kule alt kalalım. Kule alt kalalım. Güzel bir yaptık ama. Lan oraya uzanma yerse yani.
Aa, bir şey istiyor mu? Tamam, öldü. Ignite attım ya. Ignite atınca can çekemedi, öldü. Ve adam armor bot aldı. Karşısında şey var diye. İre var diye armor bot aldı. Biz şey oynuyoruz. Yeni oynuyoruz. Ensar support'u seviyor lane'e geldiği için. Aha. League of Legends efsane oyun ya. Harbi diyorum efsane oyun arkadaş. Bu nasıl bir oyun lan böyle? Çok iyi oyun ya valla. Dur abi şuraya şöyle. Tertemiz. Şurada dur bakalım bir. Şöyle yürü, şurada bekle bakalım. Bir şey süresi zaten. Ne alalım? Maske iyi olabilir. Yakıyor falan ama yani dümdüz burst istiyorum ben ya. Böyle vurayım R'yi abi. Flash R'yi. İki kişi falan bayılsın yan yana yani. Ha, swap atlar. Oynayamayınca öldü. Nasıl? Nasıl ama? Hı. İleriye oyuncak gibi göndeririz. Bir topa ümidi. <laughs> Geliyorum. Burada cidden bir şey değil mi? TR sadece çok bak, bizim millette bir sıkıntı var. Yani bilmiyorum ya, hayatlarından bir sıkıntı yaşıyorlar. Ne yapıyorlar? Bak mesela Throne Liberty oynuyorum. Yani durduk yere herkes laf sokuyor, söylüyor bir şey yapıyor. Herkeste bir kompleks var yani. Bir aşağıda kompleks var böyle. Hep bir şeyler kanıtla peşinde böyle. Yani adam 300 kişi oyun oynuyor mesela. 100 kişi kesiyor böyle. Oo, au falan yapıyor böyle. Yani çok garip ya. Hani enteresan. Mesela oyunda hiç chat dönmüyordu. Türkler bir gelse mesela hiç susmuyor. Durmadan bir toksik küfür bilmem ne laf sokma. Yani aşırı garip geliyor bana ya. Bomboş insanlar cidden yani. Böyle hani biraz kitap okuyan açtan bir bir adam olsa böyle uğraşmaz yani. Vaktini harcamak istemez yani. Chat'e yaz yazayım ona tıklayayım bir şey yapayım. Boş iş çünkü yani. Keyfinden oyun oynuyorsun, eğlenmek için oynuyorsun. Yani neyi kanıtlıyorsun? Hayırdır yani. Gören de sanki adam oyun oynayarak kendine Mustang falan çekiyor altına yani. Oyun oynuyorum. Keyfinden eğlen, takıl. Dünya kurtarıyor orada emmesini yani. Kompleks hep yani. Adam gidiyor. iPhone'a 3000 dolar para veriyor. Adam 1000 dolar verirken. Araba adam 20 dolar verirken 70 bin dolar 80 bin dolar para veriyor. Burada kompleks yapıyor sonra falan filan. Aynen kanka bence de. Adam bize e bassa hasar yedi. Kompleksini oyunculardan çıkart oyundan işte. Yazık. Ne yapacak bir şey yok. Öyle öyle bak adam direkt sövmeye başladı. Hadi ölürsün sen ya. Bizim bu dedi mesela tek atan bu diye. Affetmem. Bir de adamda MR yok, armor var. Bayağı iş yaptı o. Kötü bir durum ya, bilmiyorum yani. Ayağı kötü durum. Kötü mesela yani MMO mesela oynuyorum. Silk Road oynuyorum. Küfür, koyama, hakaret bilmem ne, night. Hepsi aynı yani. İnsan gibi oynamıyor böyle. Eğlenelim. Well played kanka. Eline sağlık. Mesela Change Level'da biz oynarken ki VS daha öyle de GGVP yazıyor herkes abi. VP, VP, GG yazıyor herkes mesela. TR'de ananı bilmem ne yaptım. Şu kere de başlar zaten. Evet soktum çıkardım bilmem ne falan. Nickler troll zaten. Yani bir oyunun kalitesi bile değişiyor ya. Hele zaten bu bedava oyun olduğu için kitlesi de Allah'a emanet kitle.
Yani her şeyin kalitesi değişiyor fark ettiğiniz zaman. Bakınca şöyle cidden büyük bir kalite var. Ne mesela West'e geçin diyor mesela daha az Allah kitap söylüyorlar. Daha az trollüyorlar. Burada adam trollüyor. 30 lira hesap alıyorum zaten diyor. Devam ediyor trollemeye mesela yani. Bunlar bilmiyorum yani. Bunlar bir yasa masa çıksa şunları ülkenin temizleseler ve de kötü gösteriyorlar yani. Sürekli dalga geçiyorlar Türklerle kebap kebap diyor salaklar yüzünden yani. Adam iyi bir şey yaptığını zannediyor. Ülkesi kötü gösteriyor. Sonra her oyunda Türklere sövüyorlar. İşte adam ırkını soruyor. Türk'üm dedi mi geçmiş olsun. 180 tane küfür yiyorsun milletten. İnsan gibi insanlara saygı duysa herkes sana çok basit aslında. Yani saygı duyacaksın ki saygı duyulasın yani. Sen kimse saygı duymaz, söver sayarsan kimse duymaz. Bak DR hesabında LoL'de mesela West'te Türkleri hiç sevmiyorlar yani. Polonyalar da çok seviyor diye mesela. Hiç sevmiyorlar abi toksikler diye maalesef. Sen ne oynuyorsun? Sen tank mısın kanka? Ben seni de keserim haberin olsun da hani. Gaza gelmeyen dostum. Hadi bakalım Muharrem İnce. O adam ölürken kafama taş attı. Sen nasıl pislik bir adamsın ya. Bir saniye var öldük. O kadar bir cenabet dönüyor ki oyun. Hep 1-2 saniyeyle ölüyoruz abi. Niye? Ulti gelse, E gelse ölmüyorum. Adamı tek diyoruz. 1-2 saniyeyle öldük. Mahvolmuş sağ olsun. Slow attı bize. İyi de wave kaçtı bir de yani. 1-2 saniyeyle kaçalım ya yok. Oyunda harbi çok değerli ya. Süreler. Yapacak bir şey yok. Bekleme süresi çok çok sette yani. Var mı? Yok. Burada var biraz. Kuleyi de verdik. Aldı valla. Oğlum bekle sen Trundle. Seni var ya 100 kere keseceğim. Bunda da MR yok. Güzel güzel. Ama Master Yi var. Irelia var. Çok iyi. Ve bu adam yara yara ikinci kuleyi aldı buradan. Bu ne oğlum? Flash'ımız yok. Baksana herife nasıl yarıyor. Kral ya. Geliyorum oraya. Hepinizi keseceğim, bekleyin. Gidemedik, geldim. Hadi evine gitsen bir ya. Hadi sen de git evine. Hadi görüşürüz. Haydi görüşürüz abi. Burada kesersiniz size zahmet olmazsa. Ölürken lane itip ölmek her zaman daha mantıklı. Gördünüz mü? Az önce lane itip öldük, lane itmedik. Bir kule artı kulenin yarısı gitti. Lane itip ölseydik bunlar yaşanmazdı. Tabi bizim hasarı gördünüz mü peki? Ne biçim vuruyor? Vur aylan, vur lan aylan. Topa çıkalım. Direkt double'dan alacağım. Burada ejder almadı değil mi adam? Almamış. Deniyor bir şeyler. İrelia gel oğlum oraya. Hiç vuramıyor niyeyse. Öf öf. İrelia niye uzadı belli oldu lane'e. Adam boşluğa skill attı. Abi farmı kaçırdık ya. Neyse. Büyük kaçtı, yapacak bir şey yok. Adam ulti mi basmış? Kanka bence deneme ya. Bence deneme, boş ver.
Evet, dene, ne oldu? Denedin ne oldu kanka? Ha? Ne oldu? Ne oldu ya? Flash'ını gitti. Ulti her şeye bastın öldün. Erkek yapacağına git farmını al. Ha, erkek. Base'i koydum. Rabadon bitmedi değil mi? 2400. Bir şey daha keseriz. Ulti geliyor. Ultiye bakarak oynayacağız arkadaşlar. Ulti geldiyse free kill. Yani ulti attığım an ölüyor herkes ve iyi de para kasıyoruz ha. Oğlum ne biçim vuruyoruz lan? Bu ne? Hasar gördünüz mü? Çok iyi. Ulti geldi. Bu arada bak. Efsane var. İrelia var ya her yerde ölüyor. Bu sefer de burada öldü. Keseriz onu. Aa, ooo. Hadi görüşürüz kanka. Fena burst attım kafasına. Poppy görüyor mu lan Poppy'yi? Şeklini yaptı arkadaşlar. Bunu tekleyeceğim ben ya. Hadi görüşürüz kanka. Ay. Oğlum çok bozuk lan. Eni var ya bak şimdi kasmış bir eni karşısına geldiği zaman cidden yapacağın hiçbir şey yok. Harbi çok güçlü. Ciddi anlamda çok güçlü yani. Vurmuyor, tek atıyor. Artı şimdi şey de var değil mi? Aynen aynen. Beraber alalım kanka. Geldi kuleye ortak oldu ya. Eyvallah kral. Bu oldu böldün şimdi. 0-1-4 oynuyor. Gold bölüyor kral ya. Öyle bir kral işte arkadaşımız. Nasıl sattık Meca'yı aldık. Üf. Tek base'e neler aldım ya. Of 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 of. 16 olduğum an izleyin şimdi siz aksiyonu. Bu arada Trundle Mastery ulti basarsa keser mi? Aha adam MR aldığı için kesemez. Ya MR almasa ulti basıp belki de MR aldığı için hiçbir şey almaz. Bana özel aldı MR'ı tek yemek için. İyi işte bak. Fediz ya. Oradan tutuyoruz adamları. Flash'ım var. Hadi kanka görüşürüz. Hoş hadi. Buradan gitmem. Bir ileri bir geri yaptım gitmem buradan. Burada iki kişi var. Orada adamları gördük yani. Geliyorum ahri. Flash koysam ölmüyor. Flash'ımızı saklayacağız. Yine böyle rahat dur lan çocuk. Sallan parmağı. Flash'ımızı saklayacağız arkadaşlar. Çok böyle epik bir yerde atmam lazım. 2-3 kişiye birden. Adam öldü lan. Sen vursam ölecek herif. Aha. Adam öldü mü lan? Aa, Red ölür mü? Ölmez değil mi? Hadi Ezin uçuyorsun. Aa öldü Red'e. Aa Red öldü. Aa ölmeyeyim dur. Oha ne vurdum herif lan? Eni diyorum başka bir şey demiyorum. Eni diyorum başka bir şey demiyorum. Eni bıcı bok ya. Bitmez oyunu adamlar şimdi kes bitmeye mi oyunu? Pislik yapıyorum. Kim geri? Şu ADK tekleyelim mi? 3-1-3 oynuyor. Ha? Ne diyorsunuz? Tekleyelim mi? Ha?
Hadi neyse. Çok gaza geldi arkadaşlar AD carry ya. Kuleye vursanız oğlum. Ay Trundle oyna oğlum. Zınk tek oğlum Trundle'a. Ama base'i koyalım. Evet arkadaşlar enivici bak yani anladın mı? Enivici bak hani. Are you okay ne anladın mı o şekilde. Aha dur oğlum. Ayının işte olayı bu abi. Görüyor musunuz? Ayın olayı ama ben niye kuleden hit yiyorum abi? Aynen. Evet. Kule bize döndü. Hitlendik öldük. Bir anda bizimkiler yatalak kaldı. Takım şey zannediyor. Kendileri vuruyor zannediyor. Bilmiyor ki ben tek atıyorum. Yani itemler yok ki adamlardan. Ne alalım? Şu güzel burst eşyası bence bunu alalım. Yani şey olabilir. Void. MR kasıyorlar. Tank da var. İkisini ama çok rahat tek atmak için bunu alacağım. Dümdüz tek atacağız. Crit vuracağız. Ne diyor ki? Ez ne yapıyor ki? Ejder alırız. Şimdi flash'ımıza kaç saniye çok var ya. Bu da flash'sız oynanmıyor abi. Mecbur bir flash lazım. Vur baboş. Vur baboş, vur baboş ha. Lan gidelim abi. Lan bir gidelim bakalım ne olacak. Lan bir gidelim bakalım bir. TP olalım şuradan. Ultimiz yok. Ölmeyelim hadi dikkat edelim. Adamlar geliyor. TP olmayalım bence ya. Ulti yok ya. Şüphelendim. Tek yer. Ultim olursa keserim de ulti yok zor. Yok buraya trash yakalar mıyız? Ya, ah. Öldük lan. Yat oğlum aşağı. Adamları görüyor musun adamları lan? Ha? Hepsi üstüme uçuyor. Ne oldu oğlum? Mecaler geri geldi arkadaşlar. Koş oğlum. Yanında kovalıyorum. Bir çıksa ölürüz. Vuralım ayı. Aha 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 öldük mü? Ölmedik. Onu da keseriz. Ay ay ay. Aa herif R attı ve sonrasında W bastığı için aynı anda hasar da kırdığı için W'su tek yemedi. MR diyor ki herifti ama ya şey bitirme lan. Dur lan. Bu kuleler var tek mi anlamadım lan. Dakika 22 kuleler tek ya. Oyun değişti galiba. 22 dakikalık full item oldu neredeyse. Kaç vurmuşuz? Oha 900 vurmuş. Artı 533 gold kasmış. Bir de şuradan da 850 gold karım var. Ya 1400'ten gold kasmışız. Çok iyi lan. Bayağı iyi. Rün bayağı iyi. Çok OP. Ama buna mecali pot almam lazım benim şimdi. Değil mi? Goneş ya. Goneş beyler. Bir de şuraya deneyeceğim. Ne alsın bizimkiler bence. Girin abi Neşe. Ben de bir şey alırım ya. Neşe girin lan. 100 gold lazım ya. 100 gold lazım. Pot alacağım. Neş artı pot artı flash. Bakalım ne olacak abi. İleri bak geçiyor. İleri bak çalsam ağlar mı?
1K vurdum. 1K vurdum. Ne şey git oğlum, nereye uğraşıyorsun sen ya? Tamam. 800 AP. Meca'ya gelecek biraz. Baron 950 AP var. 23 950 AP bayağı iyi çünkü adamlar defansif alacak bir zamanları yok yani. İtem alacak bir zamanları kalmadı. Flash'ımız 40 saniye. Geliyorum oğlum. Çok fena çok pis tek atacağım. Şu ADC'ye mi atsak? ADC yok, fena oynuyor. Bak bak, görüyor musun? Yanına atlıyor zıplıyor falan. Durun lan, ölmeyin lan. Ölmeyin lan. Aha. Ne oldu kanka? Sen beni kovaladın. Ne oldu erkek seni? Ha? Ne oldu erkek seni? Dur ya, ne vuruyor adama ya, dur ya. Az elenek ya, ne vuruyorsunuz adama? Bitmiş maç oğlum ya. Flash'ı açacaktım. Dur ya, flash'ı açacağım. Base'de doğan adam yok ki şu an. Bitirdiler oyunu abi bizimkiler. Bok varmış gibi. Ay arkadaş kötü oldu. Neyse. Base'de flash ulti basamadık. Rukiye'yi almış adam. Gel gel. Yapacaklar bir şey yok ya. Çok fed olduk. Eni harbi güzel abi. Fed oldum yani. İşte Lux oynadık. Ya Lux'a Q tutturacaksın, E tutturacağım, bir şey tutturacağım falan yani çok zor iş hani, anladın mı? Ama şeyde Eni'de abi klavye şöyle yumruğu bir koyuyorsun, direkt herkes ölüyor yani. Çok OP bir şampiyon. Baksanıza 40K'da hasar atmışız. Güzel abi. Görüşürüz. Bay bay.